Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Korlay Özüm'ün yeni çıkan bu çilekli ve böğürtlen limon osunu deneyeceğiz. Hadi o zaman geçelim. İlk olarak bardağı koyuyoruz. Çok güzel kokuyor, sakız gibi böyle. Vişne kırmızısı biraz bunda. Yeter. Güzel ama biraz ekşi. Şimdi biraz su koyacağız üstüne. Bu böyle sade içmiyor. Evet. Hazırladım. Tadına bakıyorum. Arkadaşlar, çok güzel. Denemeyenler varsa denesin. Bir tane daha yapacağım bu arada. Mutlu yıllar.